Azerbaycan ve Ermenistan arasında imzalanan anlaşmanın ardından hem Hulusi Akar'ın da bir açıklaması söz konusu efendim. Bugün Ankara'ya bir Rus heyetin geleceği de bekleniyor. Tüm bunlara ilişkin derlediğimiz haberleri de ekranlara getirelim. Ardından da bir dış politika turu yapalım.
Savaşı, çatışmayı, kan dökmeyi isteyen de Ermenistan oldu.
Azerbaycan işgal altındaki topraklarını bir bir kurtardı. Ermenistan hezimete uğradı. Yenilgiyi kabul etti.
Tüm rayonların kardeş Azerbaycan'a tekrar geri verilmesi bildiğiniz gibi takvime bağlandı.
Ermenistan 15 Kasım'a kadar Kelbecer, 1 Aralık'a kadar da Laçin'den çekilecek. Boşaltılan yerlere Azerbaycan Silahlı Kuvvetleri yerleşecek. Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, Rusya, Ermenistan ve Azerbaycan arasında imzalanan anlaşmanın önemine dikkat çekti.
İşte bu anlaşmanın önemi, yani Azerbaycan'ın yaklaşık 30 yıldır işgal edilmiş topraklarının geri verilmesi somut bir takvime bağlandı. Önemli olan bundan sonra atılacak adımlar.
Biz Azerbaycanlı kardeşlerimizi egemen ve bağımsız bir devlet olarak görüyoruz ve dolayısıyla orada herhangi bir oldu bitti vesaire söz konusu değil.
Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar, Meclis Plan ve Bütçe Komisyonu'nda konuştu. Dağlık Karabağ bölgesinde oluşturulacak barış gücüyle ilgili değerlendirmelerde bulundu. Türkiye hem masada hem de sahada dedi.
Türkiye orada nerede? Türkiye işin dibinde. Yani hem masada hem sahada diyoruz.
Rus heyetin bugün Türkiye'ye geleceğini söyleyen Akar, taktik ve teknik konuların görüşüleceğini söyledi.
Rusya'dan geniş bir heyet geliyor. Arkadaşlarımız taktik ve teknik olarak kim nerede duracak, kaç kişi olacak, ne yapacak, ne edecek bunlar yapılacak. Tabii ki buradaki bizim varmaya çalıştığımız nokta bu ateşkesin kalıcı olması, istikrarın sağlanması, barışın sağlanması.
Dağlık Karabağ Anlaşması imzalandı. Rusya, Karabağ'a en az 5 yıl süreyle barış gücü göndereceğini açıkladı. Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev ve Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu Türkiye'de gözlemci olacak dedi. Moskova yönetiminden tepki gecikmedi. Rusya Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov bölgenin kurulacak Rus-Türk gözlem merkezinden İHA'larla uzaktan izleneceğini açıkladı. Türk gözlemcileri Dağlık Karabağ'a girmeyecek ifadesini kullandı.
Azerbaycan kararlılıkla sürdürdüğü haklı mücadelesini zaferle sonlandırmıştır.
Azerbaycan destan yazdı. Ermenilerin saldırılarını püskürttü, işgal altındaki topraklarını tek tek kurtardı. Ermenistan pes etti, ateşkes sağlandı.
Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar, Karabağ'daki ateşkesin kontrolü ve denetimi hakkında konuştu. Türkiye, anlaşmanın uygulanmasını gözetmek ve denetlemek üzere ortak barış gücünde yer alacak dedi.
Sayın Cumhurbaşkanımız da Sayın Putin'le ateşkesin şartları ve kalıcı olması konusunda görüşmeleri gerçekleştirmişlerdir ve çerçeve çizmişlerdir. Bu çerçevede 11 Kasım'da bölgedeki ateşkesin kontrolü ve denetimi için oluşturulacak Türk-Rus Ortak Gözetleme Merkezi'ne ilişkin mutabakat zaptı tarafımızdan imzalanmıştır. Böylece Türkiye anlaşmanın uygulanmasını gözetmek ve denetlemek üzere ortak barış gücünde yer alacaktır.